Merhaba sevgili arkadaşlar. Leziz Yemek Tarifler mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pita ekmeği yapacağız. Kahvaltılarda çok lezzetli, sıcacık bir ekmek tarifi. Şimdi pita ekmeğimizin yapımına başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, yarım paket yaş maya, 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Burada da 4 su bardağı unumuz var ama herkeste un miktarı aynı olmayabilir. Sonunda un miktarını ne kadar kullandığımı size söyleyeceğim. Önce sütümüzü ilave edelim. Ilık suyumuzu, yoğurdumuzu, şekerimizi, mayamızı ilave edelim. Ve güzel karıştıralım mayamız eriyene kadar. Sıvı yağımızı da alalım. Mayamız eriyene kadar güzelce karıştıralım. Yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Kontrollü bir şekilde. Tuzumuzu da ilave edelim. Kaşıkla toparlayalım. Artık elimizle yoğurmaya devam edelim. Güzelce yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuz hazır. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Şu su bardağından toplamda 5 su bardağı un kullandım. Ama herkeste bu un miktarı aynı olmayabilir. Kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha iyi bir sonuç alırsınız. Unumuz ele yapışmayan böyle güzel bir hamur olması lazım, yumuşacık. Şimdi mayalanmaya bırakalım hamurumuzu.
Üstünü kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz hazır. Yaklaşık 50 dakika kadar mayalandırdık. Şimdi havasını alalım. Havasını aldıktan sonra küçük bezelere böleceğiz hamurumuzu. Mandalina büyüklüğünde. Biraz unlayalım. Hamurumuzu alalım. Biraz böyle toparlayalım hamurumuzu. Şimdi eşit bezelere böleceğiz. Mandalina büyüklüğünde bezelere ayıralım. 14 tane eşit parçaya böldük biz. Bu şekilde bezelere hazırladıktan sonra kenara alalım. Tek tek açıp fırın tepsisine dizelim. Merdane ile tabak büyüklüğünde açalım. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıtılmış 250 derece fırında alt üst ayarda yaklaşık 10-12 dakika pişirelim. Herkes de pişirme şeyi aynı olmayabilir. O yüzden başından hiç ayrılmayalım. Birbirine değmeyecek şekilde 5 tane 5 tane fırın tepsisine yerleştirirseniz daha iyi olur. Çünkü birbirlerine değmesinler, pişme esnasında kabaracakları için. Hiç tepsi mayası için bekletmeden bu şekilde hemen fırına veriyoruz hazırladıktan sonra yüksek ısıda yaklaşık 10-12 dakika. Herkes de aynı olmayabilir pişirme süresi. O yüzden başından hiç ayrılmadan pişirmenizi tavsiye ederim. Ekmeklerimiz hazır. Şöyle size içini de göstereyim ekmeğimizin. Çocuklarınıza okuldan gelince de yapabilirsiniz. Sıcacık içine bir şeyler koyarsınız. Sıcacık, yumuşacık. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.